Evet. Ben Ali Şirnevai Ortaokulu öğretmeni Hüseyin Tunca. Şu gördüğünüz yer bizim doğa bahçemiz. Burasını bir çocuklarla ekolojik tarım bahçesi gibi yaptık. Şöyle gösterir misin canım benim? Çevir, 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 çevir. Şöyle. Burada kedi evimiz var. Şimdi burada bir tohum topu makinesi yaptık. Ben bunun, yaklaş ya canım. Ben bunun çalışma sistemini göstereceğim size. Şimdi gayet basit. Önce elemek gerekiyor. Elek olayını göstereyim. Bu iki numaralı elekle yaptım bunu. Bunu bir deneyeceğim. Okulumuzda düzenlenen TÜBİTAK fuarın, fuarında bunu denedim. Şu en ince elek ama çok zor oluyor bununla. Ee, boyacı eleği dediğimiz elekle kireç süzmek için yapılan elekle yaptım. Bu çok güzel oluyor ama bununla e, şey sıkıntı oluyor. Elemek gerçekten zaman alıyor. Bu iki numaralı elek. Bir numaralı elek bulamadım. Bulduğumda onunla da deneyeceğim. Şimdi öncelikle tohum topu yöntemi bildiği e, toprağı sürmeden ekmemizi sağlıyor. Şu gördüğünüz, gel gösterelim yavrum. Şu gördüğünüz buğdaylar bununla yetişti. Gel canım gösterelim. Kedilerin bütün istilasına rağmen çocuklar burada gezdi çıkmadan önce, üstünde tepindiler. Buralarda çalışma yaptık. Ee, bir sürü gezindik. Buna rağmen gel oğlum göster. Bakın tohum, şu an tohum verimi hiç diğer şeyden farksız. Bakın sürülerek yapılandan farksız. Ben eminim ki seneye çok daha güzel, çok verimli tohumlar alacağız. Şu an kurumasını bekliyorum. Buraya ben aynı yöntemle susam ekeceğim. Evet, biraz karışık ama ben zaten buraya arpa, yonca karışık bir sürü şey ektim denemek için. Ee, herhalde seneye sadece buğday ekeceğim veya buğday yonca karışık e, yapacağım. Daha güzel olacaktır. Sonuçta bu Fukuoka'nın yönteminin doğru olduğunun ispatı. Fukuoka bunu pirinçte deniyordu. Pirinç ve arpada deniyordu. Ben de Ege bölgesi koşullarına uygun olarak buğday yaptım. Yazında e, susam yapmayı düşünüyorum. Şimdi onun ön denemelerini yapacağız. Evet, bir videoyu kapat istersen, ikinci videoda devam. Evet, tohum topu makinesinin ikinci videosundayız. İlk yapacağımız iş biraz tohum atmak. Mesela şimdi ben buraya e, şu an Mayıs'ın on beşi oldu. Aslında Ekim zamanı geçti. Ama önemli değil. Şuraya mesela karnı kara biraz yonca attım içine. E, üç gül dediğimiz yoncadan deneme maksatlı. Yani buna bayağı bir kavanozu komple atsam da olur. Ama ben deneme amaçlı yapacağım için Önce tohumu atıyoruz benim yaptığım deneylerde ve burada püf noktası e, mümkün olduğunca ince olması. Çünkü ben izledim bu e, permakültür bisiklet e, tohum topu makinesi falan. Onlar da diyordu ki e, şey yapmıyor, topu haline getirmiyor, zor getiriyor. Şimdi ben önce e, kalınla deneyeceğim. Şöyle biraz atıyoruz. Fazla abartmıyoruz. İki avuç e, yeter. Şimdi ver sevgili öğrencim bana. Arkadan çevirmeye başla. Şöyle dur. Heh, ben sana belli bir ayarda sürekli çevir. Çevirmeye başla. Değil mi? Elimizde gördüğünüz fıs fısla. Şu gördüğünüz fıs fısla. Evet. Çevir, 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 çevir. Dur bir saniye canım. Dur canım. Dur. Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir. Çevir, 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 çevir. Devam et. Dur bekle. Bekle dur. Dur. Dur şöyle yapalım. E, fazla öte gitti. Heh, böyle. Evet. Çevir yerini bozmadan. Çevir, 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 çevir. Dur canım. Dur canım. Dur, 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 dur. Evet çevir. Çevir, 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 çevir. Yavaş. Evet belli bir ölçüde. Dur, dur yavrum. Dur canım. Dur. Dur. Evet çevir canım. Çevir. Evet bu işin formülü bakın. Kesinlikle. Evet çevir. Tamam. Kal öyle.
Hocam, hocam Mert çağırıyor.
Çevir biraz daha. Dur. Çevir biraz daha. Tamam. Kal öyle. Kal öyle. Çevir.
Evet, kal öyle. Kal öyle. Gördüğünüz gibi orada bir tane elek olacak. Onu verir misin? Ver şunu. Biraz daha çevirir misin? Evet. Tamam, tamam, kal oğlum. Evet, burada gördüğünüz gibi şöyle tohum toplarımızı yaptı. Burada şu an daha acemilik dönemindeyiz. Benim anladığım kadarıyla mümkün olduğunca küçük küçük yapmak gerekiyor. Ve biraz daha çevirir misin canım? Böyle, evet. İşin formülü bakın, arada toz atmak onları birbirinden ayırıyor. Evet. Bir daha, tamam yavrum. Bir daha özetleyelim. Bir daha özetleyelim. Çevir biraz. Heh, dur yavaş yavaş çevir, üstüne binsin. Yavaş. Heh. Şimdi bu şekilde benim anladığım kadarıyla çok ince tohumla çalışmak gerek, şeyle tozla çalışmak gerekiyor. Diyeceksiniz ki elle daha mı kolay? Tamam yavrum. Elle daha mı kolay? Evet, kolay gibi görünebilir ama bakın bu böyle yapılan tohum son derece güzel oluyor. Ee, ve daha çok, daha fazla miktar yapıldığında e, daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Makinemizi bir daha gösterelim. Tohum topu makinesi yazdık buraya ilkel biçimde. Kireçle boyadık. Evet. E, ileride e, daha ustalaştıkça e, paylaşacağız. Tamam. Teşekkür ederim Mert. Tohum topu makinemizi yaptık. Mert'ciğim arkasına geçer misin? Geç canım oradan. Evet, son derece basit. Bir saniye Mert'ciğim. Son derece basit bir sistem var. Ee, bir dolap altından yaptık. Dolabın altına şöyle tekerlek çaktık. Dolap altı tekerleklerinden. Ondan sonra bir tane varili şöyle tahtaları keserek şuralardan bakın. Ee, akıllı vidayla e, şarjlı matkapla bastık bunları böyle. Bu şekilde yaptık. Basit bir yöntem. Şu buradan ayrılabiliyor. Şöyle çıkabiliyor yani. Öylesine şimdi koydum bunun üstüne sehpa olarak. Bu şekilde sökülebilir. Burada amaç şu: olabildiğince basit olması, insan gücüyle çalışması.
Sökülmesi tek zorluğu mutlaka hani iki kişiyle birlikte çalıştırmak gerekiyor. Bu şekilde bakın gayet de güzel dönüyor. Rahat dönüyor yani. Şöyle bir tane bisiklet pedalı yaptım buraya. Şöyle bisiklet, burada bir delik deldim bisiklet pedalını. Bunu tornacıda yaptırdım. Bir, e, çünkü içine şey çakmak gerekti. E, diş yapmak gerekti. Diş çekmek gerekti. Bunun dışında gayet kolay. İstenirse buraya e, bisiklet de bağlanabilir. Çünkü e, bisikletli şeyle dişli dişli de takılabilir çok rahat. Bu çıkarılıp yerine dişli de takılabilir. Evet, tohum topu makinemizin içine şöyle küçük bir avuç trinova attık, süt otu. Küçük bir avuç, şöyle bir avuç bile değil, şu kadarcık e, yonca attık. Bodur yonca, aküçgül yani. Böyle iyice karıştırıyoruz. Sonra şimdi evet. Şimdi burada olay yavaş yavaş çevirmek ve belli bir acele etmeden belli bir doygunluğa ulaşana kadar ıslatmak. Şimdi ben hem çekim yapmak zor oluyor. Pardon. Evet, ben bu işlemi yapıp ondan sonra tekrar göstereceğim. Şimdi yaptığımız bu deney sonucunda edindiğim deneyim şu. Bir kere şu fısfıslar bu iş için yetmiyor. Şu fısfıslar yetmiyor. Herhalde bir de ben bunu ilaç pompasıyla deneyeceğim. O da onlar daha düzgün fısfıs yapıyor. Evet, tohum toplarımız bunlar. Bunu şimdi e, direkt e, avantajı şu. Bunu çok rahat herhangi bir araziye bu şekilde götürebiliriz. Hatta mesela bir otobüse koyup istediğimiz yere götürebiliriz. Sökülebiliyor çünkü ve bütün bu parçalar bunun içine giriyor. Bu şekilde yaptım ben bunu. Bu şekilde tasarladım. Bakın ee, en uzun e, parçası şu. E, o da onun içine e, girebiliyor. Bu şekilde e, planladım. Şimdi olay şu. Ben burada fasulye ile e, fasulye ile Yonca, e, yonca karıştırdım biraz. Mümkün olduğunca az yaptım ki bir problem olmasın. Evet, bu arada kendimizi de gösterelim. Evet, şimdi burada seneye burayı ben şöyle ayırmayı düşünüyorum. Ee, bir kısmına tohum topu, bir kısmına permakültür, bir kısmına da normal daha e, klasik yapmayı düşünüyorum. Şöyle atıyoruz. Bunu e, kurutmaya gerek yok. Taze taze atabiliriz. Çimlenecek. Evet, burada gördüğünüz gibi daha önceden paylaşmıştık. Bitkilerimiz atağa kalkmış. Evet, böyle. Evet. Bu şekilde saçtık bahçemize. Sonuçları bekleyeceğiz. Tohum topunda çıkma oranı az oluyor. Ama ben şöyle bir şey öğrendim. Yani bunlar çıktığı zaman da gerçekten çok verimli türler oluyor. Çünkü diğerleri doğal seçilime uğramadan insan eliyle yapıldığı için bir süre sonra çürüyor, kuruyor. Yani bu bir süreç meselesi. Sonuçta deneye deneye öğreneceğiz. Zaten bu bahçenin amacı da ekolojik tarım deneyleri yapmak. Teşekkür ediyorum. Eğitim Sen'den ekolojik tarıma destek. Dur abi, dur, dur, dur. Dur. Sayın Başkanım da gelmişler. Buyurun Sayın Başkanım. <laughs> Şey yapsana, tutsana, çek de biz şey yapalım. Evet, şimdi önce Barış'cığım şu kalından atıyorum ben biraz. Evet. Tamam. Ondan sonra evet. Yalnız bu sefer dur. Değişik bir şey yapacağım. Bahçe kovası var.
Şimdi <clears throat> ekolojik tarımın da en ekolojik olanı yapıyor Hüseyin Hocam.
Bahçe.
Ee, nerede yapıyor? Çiğli, e, Şevik, e, Ali Şir Nevai Ortaokulu'nun bahçesinde e, bir bölgeyi bahçe olarak ayırmış. Günün gününün önemli e, bir zaman dilimini bu bahçede geçiriyor. E, ve susuz tarım yapıyor. E, hem susuz hem de kazmadan yeri e, bir şekilde e, Yetiş tar-
Şimdi burada Ya bir bunun eğitsel amacı da var. Aynı köy enstitüleri gibi. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çocuklara okulu sadece bir bilgi aktarımı değil de çevir Barış.
Evet. Deneyerek, sınayarak e, çeşitli üretim biçimlerini hem öğreniyor, hem öğretiyor, hem de uyguluyor. Önemli bir şey bu. Şimdi şu an oraya fasulye tohumlarını attı.
Çevir.
Toprak ve suyla karıştırıyor. Ekime hazır hale getiriyor herhalde. Daha sonra oradan alıp toprağa dök, toprağa ekecek.
Çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir.
Evet. Yani Hüseyin arkadaşımız
Çevir, çevir, çevir. Belli bir hızla sürekli çevir olacak o biraz.
toprak üzerinde bilimsel deneyler ve araştırmalar yaparak tohum üretme ya da tarımsal üretimi susuz ve kazmadan nasıl yapılacağını yaparak, yaşayarak öğreniyor ve öğretiyor.
Bırak bunu. Biraz, biraz daha.
Devam mı?
Dur. Dur. Evet. Şu Tabii tabii.
Oldu mu şimdi?
Tamam mıyız?
Ha, şimdi
Ha, yok tam değil de şimdi ha böyle tohum topu oluşuyor işte.
tohum topu oluşuyor. O tohum toplarını
Hmm.
Atıyorsun.
toprağa götürüp ekiyoruz.
Aha. Aha.
Öyle mi?
Evet.
Fasulyeler bunun içinde mi şimdi?
Toprağa,
Ne olacak bunlar?
Evet, fasulyeler içinde.
fasulyeler onun içinde.
İçinde.
Evet.
Ezildi yani bunlar şu an. Öyle mi?
Aha.
Evet, şu an gördüğümüz gibi tohum topları ekime hazır hale geldi.
Evet, Barış.